Merhaba sevgili izleyiciler. Akıllı saatler söz konusu olduğunda ilginç bir marka var. Withings. Şimdi bu markanın çok ilginç yeni modelleri var. O model şu anda elimde. Steel HR bu modelin adı sevgili izleyiciler. Erkekler için olanı var. Kadınlar için olanı da var. Hemen şurada onu da göstermiş olayım. Aslında ikisi de unisex de diyebiliriz. Yani bu biraz daha küçük bir model. Bu ise biraz daha büyük bir model sevgili izleyiciler. Ne gibi özellikleri var? Biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi aslında analog saat tasarımına sahip ve büyük bir kısmı da zaten analog görmüş olduğunuz gibi. Sadece şu küçük yuvarlak ekran biraz dijital. Bu dijital ekran size bazı bildirimleri, push notification'ları söylüyor. Ama saatin genel olarak tasarımı gerçekten çok ama çok başarılı sevgili izleyiciler. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi gelelim bazı teknik özelliklere. Biz akıllı saatlerden neden nefret ediyoruz bazen? En büyük sebebi pilinin bitmesi. Şimdi bu arkadaşın pili 25 güne kadar dayanabiliyor. 25 gün gerçekten çok iyi sevgili izleyiciler ve tüm modellerle de çalışıyor. Herhangi bir Android'miş, iPhone'muş öyle bir ayrım da yok. Şimdi başka neler yapabildiğine bakalım. Onları biraz size anlatayım. Açıkçası kalp atış hızınızı sürekli kayıt altına alıyor. Bunun dışında bir de uykunuzu da ölçüyor. Uykunuzun kalitesini de bu saat kayıt altına alıyor. Hatta hafif titreşimlerle sizi uyandırabiliyor. Muhteşem bir alarm aslında sevgili izleyiciler ve gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Şimdi biraz da şeyden bahsedelim. Mobil uygulamadan bahsedelim. Mobil uygulamada bütün datalarınız var. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar uyudunuz, uykunuzun ne kadarı kaliteli, ne kadar kalitesiz, kalp atışınız nerelerde sıkıntılı, bunları Steel HR adı verilen bu modelle çok rahat bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Dilerseniz bir başka tasarıma bakalım hemen karşıda. Şimdi bunlar daha büyük olanlardı. Ya şu tasarımlara bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Gerçekten ben bayıldım arkadaşlar ya. Şimdi bunlar bir kenarda dursun. Daha çok hanım arkadaşların çok seveceği diğer modeller. Vallahi çok güzel. Ne yalan söyleyeyim. Türkiye'de zannediyorum çok satışa çıkmıyor ya da bir şekilde geliyor da olabilir. Bütün modellerini de buradan paylaşmış olayım. Evet sevgili dostlar, IFA'daki teknoloji turumuz devam ediyor. Bu videoyu Samsung Galaxy Note 7 ile çektim. Bazen netlemelerde sorun yaşadım. Neden olduğunu da bilmiyorum. Çok yoğun bir ışık var. Ondan mı kaynaklanıyor bilemiyorum ama soranlar oluyor hangi telefonla çekiyorsun diye. Onu da paylaşmış olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.